Ya eyyühellezine amenu aleyküm enfusekum la yadurrukum men dalle izehtedeytüm. Siz Müslüman olduğunuz müddetçe size kimse zarar veremez diyor Hazreti Allah. Siz mümin kaldığınız müddetçe, vakit yaklaşıyor, Hazreti Ali'den kurban olduğum Hazreti Ali, Ali'ül Murtaza kerremallahu vecheh, Ali'ül Murtaza radıyallahu teala anhü, büyük evliya, şah-ı velayet, kainatın efendisinin damadı, Hazreti Fatıma Zehra'nın muhteşem ve muhterem kocası. Hazreti Ali Efendimiz'den bir hadiseyi nakledeyim de ne olur değerli Müslümanlar, temiz insanlar, abdestli kardeşlerim, kontrollü kardeşlerim, şuurlu kardeşlerim, ne olur şu anlatacağım hadiseyi aklınızda tutun. Şöyle bir 5 dakikanızı ne olur bana değil Hazreti Ali'ye verin. Ben istemiyorum 5 dakikanızı. Hazreti Ali namına istiyorum. Hazreti Ali için 5 dakikanızı verin. Ondan anlatıyorum hadiseyi. Bütün kitaplara geçmiş bir hadisedir. Önümde de kitapta var. Oradan kısaca nakledeyim. Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu anh Efendimiz bir gün, günün birinde ahirete inanmayan, öldükten sonra dirilmeye inanmayan, hesap gününe, mahşer gününe, kıyamet gününe inanmayan bir inkarcıyla konuşuyorlar. Fikir alışverişi yapıyorlar. Allah'a inanmayan bir adamla konuşulur mu? Konuşulur. Konuşmamız lazım. Konuşmamız lazım. Bir hocanın sakınmaması lazım. Allah'a inanmayan, ahirete inanmayan adamlara şimdi bir kelime söylüyorlar. İsimlerine bir kelimeyle hitap et. Nedir siz söyleyin? Ateist. Ateist. Ateizm. Allah'a inanmazlık, ahirete inanmazlık diye bir cereyan var. Bu cereyanın adına ateizm diyorlar. Allah'a, ahirete inanmayan adama da ne diyorlar? Ateist diyorlar. Bu kelimeleri tutalım aklımızda ya. Kültürümüz artsın biraz. Kültürümüz artsın. Hazreti Ali Efendimizin zamanında da Allah'a ve ahiret gününe inanmayan adamlar var.
Evet, Müslümanlarla beraber yaşıyorlar. Müslümanlar bu adamlarla konuşuyor, görüşüyor, fikir alışverişinde bulunuyor. Onların da hayat hakkı var. Yani bir İslam toplumunda, bir Müslüman toplumda Allah'a inanmayanların hayat hakkı yok mu? Var, onlar da yaşarlar. Zorla inandıramazsın, vuramazsın, çatamazsın, çarpamazsın, kulağını dahi çekemezsin. Allah öyle istemiştir. Yani Müslüman bir toplumda İslam'a inanmayanların yaşam hakkı yok mu zannediyorsunuz? Olur mu öyle şey? Müslüman bir toplumda Allah'a inanmayan da yaşayacak, Ermeni de yaşayacak, Yahudi de yaşayacak, Hristiyan da yaşayacak, çırçıplak dolaşan kadın da yaşayacak, başı açık kadın da yaşayacak. Vallahi bir fiske vuramazsın, hakaret edemezsin, saldıramazsın, öldüremezsin, engel olamazsın. İslam budur. Bunun dışındaki bağnazlıktır. İslam'ın dışındaki bir hadisedir. İslam'a iftiradır, Allah'a iftiradır. İkrah yoktur. Dileyen inanır, dileyen inkar eder. Allah böyle söylüyor. Sen kimsin ki baskı yapıyorsun? Sen kimsin ki zorluyorsun? Allahu Teala Habibine soruyor. Efe ente tukrihun nas hatta yekunu müminin. İnsanlar mümin ve Müslüman olsunlar diye sana insanları zorlama hakkı veren kim Habibim? Sakın zorlamayasın. Efe ente tukrihü. Sen mi zorluyorsun? Ey Habibim, senin zorlamaya hakkın yok diyor. Vallahi Kur'an yasaklıyor. Zorlama yoktur. Cebir yoktur. Ceza yoktur. Baskı yoktur. Diretme yoktur. Dayatma yoktur. Ne olur İslam'a iftira etmesinler. Ne olur bugünkü Müslümanların haline bakın. İslam budur demeyin. Bugünkü Müslümanlara bakıp da İslam budur demeyin, demeyin, demeyin. Yanlışlık yapmayın. Müslüman başka, İslam başka. Bugünkü toplumun neresi Müslüman? İslam'ı bilmiyor, Kur'an'ı bilmiyor, kıldığı namazın farzlarını, vaciplerini, sünnetlerini, müstahaplarını, mübahlarını, haramlarını, müfsitlerini, mekruhlarını, hikmetlerini, gayesini, manasını, hedefini vallahi bilmiyor. Bilmeyen Müslüman Müslüman olamaz, ilimsiz Müslüman olmaz. İhlası olmadan, ilim olmadan, araştırma olmadan, Kur'an olmadan, sünnet olmadan İslam olmaz, mümkün değil. Hazreti Ali Efendimiz Allah'ı tanımayan, ahirete de öldükten sonra dirilmeye inanmayan bir inkarcıyla oturmuşlar, samimi samimi konuşuyorlar. Yer Medine.
Ve inkarcı soruyor. Diyor ki ey Ali, bakın ne kadar enteresan, ne kadar samimi bir hitap. Ey Ali diyor. Senli benli konuşuyorlar. Ey Ali, sen diyor alim bir adamsın. Alim. Hakikaten Arap toplumunun, İslam toplumunun, Mekke toplumunun, Medine toplumunun en büyük alimi Hazreti Ali'dir. Hazreti Ali'nin üstünde alim yoktur. Peygamberimiz Efendimiz aynen şöyle buyuruyor. El ilmü, ilim, el ilmü medinetün. Ne demek Medine? Şehir demek. El ilmü medinetün, ilim bir şehirdir. Ve babuha Aliyyü veya ve Aliyyü babuha. İlim bir şehirdir. Hazreti Ali o şehrin giriş kapısıdır. Şehrin giriş kapısı Ali. Diyor ki ey Ali sen büyük bir alimsin, hikmet adamısın, ilim adamısın. Günde diyor 5 defa abdest alıyorsun. Zorunan, zahmetine hani suyu bulabildiğin oluyor, bulamadığın oluyor. Günde 5 defa duruyor, namaz kılıyorsun, yatıp kalkıyorsun, yatıp kalkıyorsun. Senede bir ay diyor aç kalıyorsun bu sıcakta, bu uzun günde oruç tutuyorsun. Sayıyor. Bizim gibi diyor canının istediği yapamıyorsun, istediğin kadınlarla düşüp kalkamıyorsun, yatıp kalkamıyorsun. Nimetlerden mahrum oluyorsun. Oyun oynayamıyorsun, kumar oynayamıyorsun, zevk-ü sefa yapamıyorsun ona göre. Bütün bunları öldükten sonra dirilmek var diye, ahiret var diye, vel ba'su ba'del mevt, öldükten sonra dirilmek var, hesap var diye yapmıyorsun. Ben sana soruyorum diyor, ya yoksa, ya yoksa, ya yoksa, yoksa ahiret. Şurayı bir anlayalım bugün Müslümanlar. Gençlerimize söylüyorum. İnkarcı ya diyor Ali, ey Ali ya yoksa, ya ahiret yoksa, ya öldükten sonra dirilmek yoksa, ya hesap kitap yoksa, ya mahşer yoksa, ya mahkeme-i kübra yoksa, senin bütün bu yaptıkların boşa gitmeyecek mi diyor. Kıldığın namaz boşa, tuttuğun oruç boşa, çektiğin zahmet boşa, aldığın abdest boşa, boşa, boşa gitmeyecek mi? Ya ahiret yoksa? Müslümanlar, bakın şimdi. Hazreti Ali buna cevap veriyor. Ne olur bu cevabı aynen söyleyeyim, aklımızda tutalım, insanlarımıza söyleyelim, arkadaşlarımıza anlatalım, ikaz edelim, irşad edelim, ihtar edelim, yazık. Vallahi hayatlarını kumar masasında harcıyorlar. Yazık, çok yazık.
Hazreti Ali bir tek cevap veriyor. Hani dedi ya o, ya yoksa, ahiret yoksa, vel ba'su ba'del mevt, yani öldükten sonra dirilmek yoksa, kıldığın namaz boşa, oruç boşa, hac boşa, zekat boşa, cihat boşa dediği zaman Hazreti Ali diyor ki, ey inkarcı adam, ey inanmayan adam, bakın hakaret yok, hakaret etmek yok. Fikrini, inkarcının inkarını beğenmezsin, beğenmeyeceksin, tamam. Adamın fikrini beğenmeyebilirsin, adam zındıktır, kafirdir, inkarcıdır, beğenmeyebilirsin. Ama adama hakaret etmek dinimizde haramdır. Hayvan, efendim canavar, şu adam, namussuz adam, şöyle adam, böyle adam diyerek adama hakaret etmek yoktur. Fikrini çürütebilirsen çürüt. Değişik bir fikir koyarsan koy. Ama saldırmak yoktur, hakaret yoktur, küfür yoktur, sövmek yoktur. Hazreti Ali diyor ki, ey inkarcı adam, ey inanmayan adam, sen ya yoksa dedin, yoksa bir kelime. Ben de sana cevaben diyorum ki, ya varsa, ya varsa, bak bir kelime, ya varsa, öldükten sonra dirilmek varsa, sen yoksa diyorsun. Yok olduğuna ait bir delil yok. Kimse ahiretin yokluğunu ispat edememiş. Kimse musalla taşını kaldıramamış. Kimse kabrin kapısını kapatamamış. Kimse hayatta kalamamış. Kimse devamlı kalamıyor, öyle mi değil mi? Kimse önleyememiş. Tamam yoksa diyor. Hazreti Ali cevaben ya varsa, muhteşem bir cevap, bir kelime. Ve devam ediyor. Bakınız arz ediyorum. Hazreti Ali cevap veriyor. Ölüm ötesinde, yani öldükten sonra ahiret hayatı ya varsa, ya mahşer varsa, ya hesap günü varsa, ey inkarcı adam, o zaman senin halin ne olacak? Senin halin ne olacak? O ortama kendini hazırlamadığın için, ahirete göre hazırlanmadın, tedbir almadın, tedarik yapmadın, senin halin ne olacak? Bakın, eğer senin yoksa, öldükten sonra dirilmek yoksa, benim bunları yani namaz kılmaktan, oruç tutmaktan, ibadet etmekten benim hiçbir kaybım yok. Hazreti Ali söylüyor, benim bir kaybım yok. Abdest aldım, temizlendim, ne kaybım var? Namaz kıldım, farz et ki ahiret yok, farz et ki Allah yok, farz et ki hesap kitap yok, namaz kıldım, ne kaybım var? Jimnastik yaptım, hareket yaptım, ne zararım var?
Oruç tuttum, perhiz yaptım, ne zararım var? Fakirlere para verdim, ne zararım var? Beytullah'a seyahate gittim, ne zararım var? Eğer ey inkarcı diyor, senin zannettiğin gibi öldükten sonra dirilmek yoksa benim bunları yapmaktan bir kaybım, bir zararım yok. Ne kadar güzel. Bir zararım yok. Ama benim inandığım şekilde öldükten sonra dirilmek ve ahiret hayatı varsa bundan kesin, kesin olarak kazançlı çıkacak taraf yine ben olacağım diyor Hazreti Ali. Ben kazanç çıkacağım. Sen ise ahireti inkar eden, öldükten sonra dirilmeyi inkar eden sen ise böyle bir hayatın olabileceğini değerlendirmeyip gerekli çalışmaları, gerekli hazırlıkları yapmadığı için sonsuza kadar zararda olan sen değil misin diyor. Benim zararım yok. Yok, ahiret yoksa benim zararım yok. Ben kârdayım. Ama ya ahiret varsa ben zaten yapmışım, hazırlanmışım, benim işim tamam, sen ne olacaksın diyor. Senin hazırlığın yok, senin tedbirin yok, senin tedarikin yok. Bir kelimeyle adam biraz düşünüp düşünüp şöyle kafasını kaldırıp vallahi ya Ali sen haklısın diyor, haklısın diyor ve kelime-i şehadeti hep beraber buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulüh diyerek vallahi iman ediyor. Hazreti Ali'nin cevabı ne kadar muhteşemdir.